Lima. Lima ceza sahasında. Lima yerde. Devam diyor Serkan Çınar. Lima. Barbosa. Ön direk. Direkten dönüyor top. Büyük bir karambol. Çikaleşi. Aytaç'ın baskısı. Manu sıyrıldı. Manu bir çalım daha. Manu üçüncü çalım. Manu. Manu. Manu ceza sahasında. Kalecide kalıyor top. 5 Bursasporlu'dan sıyrıldı Manu. Serbest vuruş kullanıldı Lopez'e doğru. Lopez vuruyor. Müthiş bir kurtarış Okan. Harika bir reaksiyon gösteriyor. Çok yakın mesafe. İşte Lopez böyle dokundu Okan. Güray. Bilal. Pas Manu'ya. Manu savunmanın arkasına sarktı. Manu ceza sahasında. Manu ortaya. Gol şansı vuramadı Çikaleşi. Al da at diyor Manu. Çikaleşi kaçırdı. Ertuğrul. Ertuğrul, Manu. Hayır. Düdüğü çaldı. Manu duymadı. Serbest vuruş. Çikaleşi. Çikaleşi. Ertuğrul geride kaldı biraz. Çikaleşi ceza sahasında, kaleci çıktı. Çikaleşi. Korner. Seve. Seve orta içeri, bir kafa dışarı gidiyor. Mutlak gol şansı. Yine Aytaç. Korner. Seve top kaybı. Manu. Manu. Şeyçu kıran kırana bir topa sahip olabilme mücadelesi. Serginho. Orta içeriye bir kafa dışarı gidiyor. Seve. Seve. Orta Seve'den Sako vuruyor. Son anda bir müdahale var mı Fatih'ten? Müthiş bir an. Yusuf. Bir kafa Ertuğrul. Sonuç alamıyor. Maç bitti. Bütün futbolcular kendini yere attı. Bursaspor 0, Akhisarspor 0.